Kamuoyunda vergi yüzsüzleri olarak bilinen devlete vergi borcu ve cezası bulunan mükelleflerin isimleri bugün açıklanacak. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, kesinleşen vergi borcu ve cezası olan otuz altı bin sekiz yüz altı mükellefin bugün ilan edileceğini belirtti. Şimşek, bu mükelleflerin otuz bin altı yüz doksan altısının borcunun tahsil kabiliyeti yok. Vadesi geçtiği halde ödenmemiş vergi ve cezaların toplamı dokuz yüz on dört virgül dokuz milyar lira. Ancak tahsil kabiliyeti olmayan alacak tutarı da sekiz yüz on iki virgül sekiz milyar lira. Bu alacakların yüzde seksen sekiz virgül sekizinin tahsilat imkanı bulunmuyor. Bakan Şimşek, devlete vergi borcu olanlara açıklama kararı aldıklarını anımsatarak beş milyon liradan fazla vergi borcu olanların bugün Gelir İdaresi Başkanlığı'nın internet sitesinde ilan edileceğini bildirdi. Borçlu mükellefleri iki liste halinde açıklayacakları bilgisini veren Şimşek, ilk listede ikmalen, reysen veya idarece yapılan tarhiyatlar nedeniyle kesinleşen vergi ve cezaları, ikinci listede de vadesi geçtiği halde ödenmemiş vergi ve cezaların kamuoyuyla paylaşacağını bildirdi.